Tekrar bir aradayız. Hepinize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimize, izleyicilerimize de sağlık, afiyet dileklerimizle, iyi bir hafta dileklerimizle saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle dün benim de memleketim olan Aydın'da meydana gelen Söke, Koçarlı ve Karpuzlu ilçelerinde etkili olan sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, sevenlerine sabır diliyorum, başsağlığı diliyorum. Sel felaketinin sebep olduğu hasarlarında bir an önce telafi edilmesini lüzumunu temenni ediyorum. Yine bildiğiniz gibi 4 Kasım Cumartesi günkü Cumhuriyet Halk Partisi 38. olan Genel Kurulu'nda Genel Başkanlık görevini devreden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na siyasete ve toplumsal barışa katkıları dolayısıyla da teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak seçilen Sayın Özgür Özel'e de hayırlı hizmetlerinde başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, tam olarak 30 gündür İsrail, işgalci İsrail hastaneleri bombalıyor, okulları bombalıyor, yaralıları taşıyan ambulansları bombalıyor, boş yollarda sivilleri bombalıyor. İsrail 75 yıllık işgal sürecinde işlediği katliamlara yeni katliamlar ekliyor. İşlediği insanlık suçlarına yenilerini ekliyor ve ne yazık ki dünya bütün olup bitenleri seyrediyor. İşgalci İsrail, Gazze'nin dış dünya ile irtibatını sağlayan tek kapısı olan Refah sınır kapısından içeriye insani yardımların taşınmasına müsaade etmediği gibi yaralıları sınır dışına taşıyan konvoyları da bombalamaya devam ediyor. Sadece 30 günde işgalci İsrail Gazze'de yarısı çocuk ve kadınlardan oluşan 10 bin masum sivili katletti.
İsrail'in bu katliamlarına karşı devletler düzeyinde henüz somut bir adım atılmadığına üzülerek şahitlik ediyoruz. Daha önce de ifade etmiştik, tekrar vurgulamak istiyorum. Köle olmayı reddeden bütün milletler Siyonizmi ve temsilcisi olan İsrail'i durdurmak için seferber olmak zorundadır. Malumunuz Saadet Gelecek Grubu milletvekillerimizden oluşan heyetimiz Mısır'ın Refah sınır kapısına ulaştı. Sınırda bekletilen yardımların Gazze'ye ulaştırılabilmesi adına gerekli kamuoyu oluşturma çalışmalarını orada sürdürüyorlar. Bu anlamda çaba gösteren, imkanları doğrultusunda mazlum Filistin halkının yanında olan herkese teşekkürlerimi arz ediyorum. Geçtiğimiz gün AK Parti iktidarına açık çağrı yapmıştım. Onu özetle tekrarlamak istiyorum. İsrail'e yakıt sevkiyatını durdurun. İncirlik ve Kürecik üslerini kapatın. İsrail'e gıda ve meyve sebze sevkiyatını da durdurun. İsrail'le yapılan anlaşmaları askıya alın. İnancımızın ve tarihin bizlere yüklemiş olduğu sorumluluk gereği en azından bu somut adımları atmak zorundasınız. Sizin bu adımları atmanız için daha kaç çocuk, kaç kadın, kaç yaşlı katledilmesi gerekmektedir. Böylelikle ise, değerli arkadaşlar, hayat pahalılığı vatandaşlarımız için artık katlanılamaz bir problem haline gelmiştir. Bakınız, İstanbul'da bir ailenin yaşam maliyeti asgari 46 bin liraya çıkmıştır. İstanbul Planlama Ajansı'nın hesaplamasına göre 4 kişilik bir ailenin kentteki bir aylık yaşama maliyeti 46 bin Türk lirası olmuştur. Buna göre İstanbul'da yaşamanın maliyeti geçen yılın aynı ayına göre %76,69 artarak 45.956 liraya yükselmiştir. İstanbul'da yaşamanın maliyeti bir önceki aya göre %3,13, bir önceki yılın Aralık ayına göre ise %66,53 oranında artmıştır. Böylelikle İstanbul'da ortalama yaşam maliyetinin bir ayda 1395 lira artmış olduğunu görmekteyiz. Güya enflasyonu indireceklerdi ancak beyefendiler yıl sonu enflasyonun tahminini %58'den %65'e yükseltti. Çareyi enflasyonu düşürmekte değil, enflasyon beklentilerini yükseltmekte buldular.
Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini revize etti. Vatandaşlarımıza adeta yıl sonuna kadar tahmin ettiğimizden daha çok fakirleşeceksiniz dedi. Değerli arkadaşlar, hafızaları yine tazeleyelim. Bakınız, Sayın Cumhurbaşkanı faiz sebep, enflasyon sonuçtur demişti. Seçimden sonra faizi %8,5'tan yükselte yükselte şimdi %35'e vardırdılar. %35'e yükselttiler. Elbette bu tutarsız ekonomi politikalarının bedelini vatandaşlarımız hayat pahalılığı ile mücadele ederek ödüyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan dünkü beyanatında da artık bu ülkede hiç kimse ne olacak halim endişesi taşımıyor dedi. Doğrudur, vatandaşlarımız ne de olsa daha kötüsü olamaz deyip o an o endişe taşımıyor, o endişeyi taşımıyor olabilirler belki. Ama ancak ertesi gün daha da kötüsüyle karşılaşıyorlar. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla 2024 yılı yeniden değerleme oranları da belli oldu. Yeniden değerleme oranına esas teşkil eden yurt içi üfe Ekim ayı sonunda 12 aylık ortalamalara göre %58,46 artış gösterdi. 2024 yılı için uygulanacak yeniden değerleme oranı böylece belirlenmiş oldu. %58 ve 46 olarak uygulanacak, gerçekleşecek. Emlak vergisi, çevre temizlik vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, diğer çeşitli harçlar, araç muayene ücretleri, gelir vergisi tarife dilimleri ve idari cezalar hep bu oranda zamlanacak değerli arkadaşlar. Peki maaşlar bu oranda zamlanacak mı? Bu oranda artırılacak mı? Elbette ki hayır. Zamlar ve vergilerle daha ne kadar günü kurtarmaya çalışacaksınız? İktidara soruyoruz. Emekli asgari ücretli memurlarımız başta olmak üzere vatandaşlarımızı daha ne kadar enflasyona ezdireceksiniz? Tavsiyemiz odur ki maaşları ve ücretleri de en az enflasyon oranı kadar veya yeniden değerleme oranı kadar artırmak zorundasınız. Artırın diyoruz en az bu oranlar nispetinde. Değerli arkadaşlar, tarımda yaşanan problemlere daha önce değinmiştik. Ancak çiftçi desteklerinin zamanında ve yeterli yapılmaması üzerinde durmamız gereken bir problemdir. Çiftçi destekleri 2006 yılında çıkan Tarım Kanunu'nda gayri safi yurt içi hasılanın %1'inden az olamaz denmektedir. Hiçbir zaman bu oran binde 5'i geçmemiştir. Eğer bu %1 uygulansaydı çiftçiler aldıkları desteğin en az iki mislini almış olurlardı değerli Basın mensupları. Çiftçi desteklerinde uygulama ve verimlilik açısından problemler yaşanmaktadır. Çiftçilerin destek alabilmesi için ÇKS denilen çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olmaları gerekiyor. Bu sistemde ciddi problemler var. Türkiye Ziraat Odaları Birliği kayıt sisteminde 5 milyon 186 bin çiftçi kayıtlı, oysa ÇKS sisteminde sadece 2 milyon 173 bin çiftçi kayıtlı. Bu da gösteriyor ki desteklerden çiftçilerin sadece %42'si istifade edebiliyor. Bunun sebebi ecrimisil, miras, köy arazisi ve benzeri nedenlerle kayıt yapılmaması. Bu durum zaman içerisinde çiftçilerin tarımsal üretimi bırakmalarına da neden oluyor. 23 milyon 135 bin hektar arazinin 15 milyon 300 bin hektarı destek alabiliyor. Bu teknik problemin çözülmesi gayet basit iken ehliyetsiz ve liyakatsiz atamalarla maalesef çözüm bulunamıyor. Çözümsüz bırakılıyor. Bilhassa gençlerimiz sosyal güvence ve gelecek kaygısıyla şehirlere göçmekte, tarım işleri yaşlı nüfusa kalmaktadır. Bu durumda tarımın geleceğini tehdit eden bir durumdur. Çiftçi Bağkuru çıkarıldı. Ancak zor şartlar olduğu için, şartlarda zorluklar olduğu için üreticilerimiz primlerini ödeyemedi. Ödeyemediklerinden dolayı da sistemden çıkmaktadırlar. 2008 yılında SGK'ya kayıtlı çiftçi sayısı 1 milyon 127 bin iken 2022'de 512 bine inmiştir. Fiilen tarımsal üretim yapanların üretim sürecinde primleri devlet tarafından yatırılarak gençlerin endişeleri giderilmeliydi. Bundan sonra da giderilebilir. Tarımda mazot desteği bazı ürünlerde çiftçinin mazot için verdiğinin altında kalmaktadır. Örneğin mısır üretimi 2023'te mazot ile gübre desteği birleştirilmiş. 2022 yılına oranla 2023'te mısır için kullanılan mazot 12 litre, ödenen vergi 182 lira, aldığı teşvik 85 lira. Yine mısır için mazot ve gübre gideri dekar başına 1480 lira iken aldığı destek 110 lira. Mazot %100 arttı, destek %32 arttı. Rakamların gösterdiği gibi iktidar mı çiftçiyi destekliyor, çiftçi mi iktidarı destekliyor?
Kararı siz verin değerli arkadaşlar. Bu durum temel ürünlerden neden dışarıya bağımlı hale geldiğimizin de açıklaması hükmündedir. Tarım sektörü kan kaybetmeye devam ediyor. Bakınız 2020'de 21'de tarımda büyüme eksi 2,9, ülkede büyüme 11,4. 2022'de tarımda büyüme 0,6, ülkedeki büyüme 5,6. Bu tablonun hesabını kim verecek? Tarımı yönetemiyorsunuz. Çiftçiler portakal para etmiyor diye portakal ağaçlarını söktü, limon dikti. Şimdi de limon ağaçlarını söküyorlar. Soğan para etmiyor, üretici zarar ediyor, üretimi bırakıyor, ardından soğan pahalanıyor. Stokçular suçlanıyor ancak bunların sebebi bir üretim planlamasının olmamasından kaynaklanıyor. Mısır ve ayçiçeği tohumunda da tamamen dışarıya bağımlıyız. Yerli olmayan tohum milli olamaz. Maalesef yabancı ithal tohumlara milli çeşit deniliyor. Ayrıca yerli tohum tescili yapılıp yerli tohum listesi yapılmalı. Sertifikalı tohum kullanım desteğine yabancı tohum kullanım desteğinin en az 2 katı destek verilmeli ve bu şekilde yerli tohum desteklenmelidir. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, sözlerime son verirken tekrar hatırlatmak istiyorum. Tarım bir milli güvenlik meselesidir. Sektörün daha fazla kan kaybetmemesi için mutlaka politika değişikliğine gidilmelidir. İthalatı değil, üretimi önceleyen bir model tatbik edilmelidir. Aksi takdirde gıda enflasyonunun önüne geçemezsiniz. 2023 yılını tamamlarken yeni yılda milletimize özellikle ekonomik manada sıkıntı yaşatmayacak tedbirlerin bir an evvel alınması ve her alanda müreffeh bir Türkiye adımlarının ivedilikle atılmasını temenni ediyorum. Bu duygularla basın toplantımızı hitama erdirirken siz değerli basın mensuplarımıza katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimize de selamlarımı, hürmetlerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi arz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.